Merhaba değerli dostlar, ben Ahmet. Bugün sizlere fırdöndü bağlamayı göstereceğim. Birçok yöntem olmasına rağmen ben birinci, ikinci, üçüncü diye videolar çekeceğim ve istediğinizi kullanın. Görünsün diye biraz büyük fırdöndü kullandım. Evet, başlıyoruz. İlk önce deliğimizden geçirdik. Sonra böyle döndürüyoruz. Bu en kolay olanlardan. Sağlam, o şey değil yani. Sonra gördüğünüz gibi şuradan geçiriyoruz. Evet. Sonra burada oluşan gözden, bir saniye. Burada oluşan gözden tekrar geçiriyoruz. Evet. Şuradan tekrar aldım. Şöyle şu ucu biraz çektikten sonra ip misin olduğu için biraz sıkıştırması zor oluyor bende. Aynen böyle sıkıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde mevzu yok. Evet, rastgele.